Dediğim gibi üçüncü adımda devam edelim. Üçüncü adımda bulut tabanlı tasarım seçeneğini inceleyeceğiz. E, tasarımcılar her zaman en güçlü, e, en pahalı iş istasyonuna ihtiyaç duyuyorlar. Çalışanların bir kısmı e, uzakta çalıştığı zamanlarda firmalar e, daha esnek bir çözüme ihtiyaç duyuyorlar. üç D Experience platformu ile e, performanstan ve güçten ödün vermeden istediğiniz yerden e, bulutta tasarım yapabilirsiniz. Bu sunumda bir testerenin birden fazla bileşenin konsept tasarımından imalata kadar e, tüm tasarım sürecini göreceksiniz. İşlemler tamamen internet tarayıcısı üzerinden yapılacak. Yani bulut tabanlı bir tasarım yapılacak. Endüstriyel tasarım ile başlayalım. Tasarımcı Dan, ergonomi ve estetikten sorumlu endüstriyel tasarımcımız. Don kullanıcısı ise modeli imalat için hazırlayan mühendisimiz. Dan kullanıcısı üç D Sculpture rolü ile bir tutucu modelleyecek. Uygulama içerisinde çalışmaya başlamak oldukça pratik. Dan bir silindir şeklinde alarak bunu doğrudan orijin üzerine bırakıyor. Düz yüzeyler tasarımla kolaylıkla birleştirilebileceği için Create Edge seçeneğini seçerek silindiri şekillendirmeye başlıyor. üç D Sculpture ile Dan çekme ve itme yöntemiyle istediği gibi modele şekil verebilir. Çoğu zaman e, tasarımların belli bir sınır içerisinde kalması gerekiyor. Scale by distance yani mesafe ile ölçekle komutu ile parametrik olarak belirlenen bir sınırlandırma e, kutusu oluşturuyor. Birkaç ölçü eklenerek şeklimizin bu sınır içerisine e, girmesi sağlanabilir. Klavyeden kontrol A e, kısa yolu ile tüm köşe noktaları seçilebilir. Bu sayede tüm geometriyi yeni bir konumuna taşıyabiliriz. Kenar yüzeyini büyütürken en boy oranını sabit tutmak için Dan alt tuşuna basılı tutarak herhangi bir e, köşe noktasını sürükleyebilir. Bu kısa yol genellikle her üç ölçüyü de ölçekler. Fakat e, bu yüzey düzlemsel olduğu için düz yüzeyi korumaya devam ediyor. Bu özellik e, çeşitli kullanımlara imkan sağlıyor. Şu anki durumda Dan bu tutucu için çeşitli konseptler sunmak istiyor. Bu sebeple her konsept için yeni bir unsur tanımlıyor. Basitçe unsurları bir setten diğerine kopyalayıp yapıştırabilir.
Her unsur seti farklı renk ve görüntüye sahip olabilir. Orijinal başlangıç şeklini bozmadan Dan kopyalanan subdivision unsuruna çift tıklayarak tutucu tasarımı için ilk konsept çalışmasına başlıyor. Dan alt tuşu ve sürükleme ile ölçeklendirme metodunu kullanarak konsept tasarımına devam edebilir. Görünüm değiştikçe odak noktası ekrana merkezlenmiş şekilde kalıyor. Bu sayede Dan geometriye farklı açılardan pratik bir şekilde bakabilme imkanına sahip. Son olarak ekibinden geri bildirim almak için üç boyutlu modeli topluluk içerisinde paylaşıyor. Ve bu işlemi tasarım programı içerisinden direkt olarak yapabiliyor. Bu işlem tasarımı aksatmadan iletişimde kalmak için kullanıcılara pratik bir yol sunuyor. Herhangi bir cihazda tarayıcı üzerinde Subdivision modelleme sayesinde karmaşık geometrilere sahip tasarımlarınızı kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz.